Bugün bir şey çıktı ya artık ya. Bayram Bey, bir saat geç kalırsan evde aralarım. Nerede kaldın diye.
Ben anlamam, bugün böyle oldu.
Azıcık daha boşla. Az daha.
Şu parçayı düzelt arkadaşım, o aralığı kapat.
Aldım Muhammed sen. Muhammed.
Bıçak aç, bıçak.
Aç o bardakları dağıt. Bardakları aç.
Domatesin bir tanesi 1 kilo.
O poşeti biraz daha düzelt. Şey, Rıza.
Abi. Tabaklara var. Buna bakalım.
Al abi.
Ona peyniri boşaltabilirsin bak ona.
Ya başka bir bıçak yok mu?
Alın bakalım. Ne var şuraya yapacağım ben lan? O canım çıkmış diye konuştuğuna başlarım.
Neresi bu balar gözü konuşuyorsun ya kapıda.
Oğlum denk geldi oğlum Bayram Bey'in şey torbası oldu ya.
Cüneyt.
Evet abi.
Sahur.
Sor.
Şey, yılın Ramazan ayının ilk sahurunda yer altında.
Ekmeği yapalım ya. Yemiyorsun, yemiyorsun. Maç kızı.
Adam konser konser getirdi buraya ya. Tamam tamam. Az geri gel. Usta.
Arkadaşlar hakikaten çok garip bir soframız var. Domates.
Peynir var da orada.
Bu saatten sonra şöhret mi olacak?
Sen beni gruptan çıkarmışsın ya nasıl bu?
Abi sen rahatsız oluyorsun, fırça diyorsun bize dışarı çıkınca.
Selam hacı sana akşam.
Ben ne yapalım? Ben bugün konuşsam öbürleri konuşmam.
Oynayayım sene.
O yüzden fazla takılma buralara.
Çok dürüst olursan sıkıntı yok.
Bir yerde Ramazan varsa tamamdır o iş.
Ne var Ramazan'da? Ramazan efendim.
Sebep ne lan?
Kolaylasın. 12 dışarıda özel.
Ya ne alakası var ya?
Olsun olsun.
Bu da doldur.
Sağ tarafı.
Sol sol.
Sol tarafı gezin.
Gideceğim ben.
Yok ya, bakacağım ya.
Var mı yapacaksın?
Eskileri kesip daha mı atacaksın?
Ya eskileri alıp dolaşacaksınız. Başka bir şey yok.
Bir de bizim yerde bal kırıldı.
Bir de bizim yerde
Abi sen de şöyle kenara.
Kulü veşrubu ve la tusrifu innehu la yuhibbul musrifin. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah ellezi et'amena ve sekana ve cealna minel müslimin. Nimeti celalullah, bereketi halullah, şefa senden ya Resulallah. İslami devlet, nasibi cennet, ölenlere rahmet, dünyada kalanlara sağlık ve selamet.
Hayırlısıyla Ramazan ayına başlamayı Allah yine nasip etti bu sene. Tüm Müslüman aleminin Ramazan ayını hayırlı bir şekilde geçirmesini diliyorum. İnşallah hayırlısıyla sonucunda da bayramı hep beraber neşe içinde geçirmeyi Allah Teala bize nasip eder. Madenci olarak yerin 300 metre altında bugün ilk orucumuzu tutmak üzere sahurumuzu yaptık arkadaşlarla beraber. İşimiz emek yoğun bir iş olduğu için şartlarımız zor. Yalnız bu bizim ibadet etmemizde bir sıkıntı yaratmıyor. Gördüğünüz gibi yer altında da sahurumuzu yapıp orucumuza niyetleneceğiz biraz sonra Allah'ın izniyle. Ve ay boyunca da tutmayı düşünüyoruz. Aslında pek fark eden bir şey yok. Sadece farkımız aile ortamında yapmadık işte sahurumuzu. Ama Allah nasip ederse iftarımızda ailemizle beraber olacağız. Bunun güzelliğiyle, bunun bilinciyle mutlu olabiliyoruz. İnanın yiyecek içecek bakımından hiçbir sıkıntı yok. Aynı evimizde ne yediysek burada da aynı erzakla tekrar niyetleneceğiz. Bu bizim için fazla bir burukluk veya üzüntü yaratmıyor.
Neler söyleyeceksiniz?
Bizim bir şey fark etmiyor. Yer altında her zaman böyle yapıyoruz. Her zaman ilk sahurumuz yer altında denk geliyor. Bazen evde de geliyor, bazen burada geliyor.
Peki Ramazan'ın başlangıcı bugün.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz? Düşüncelerinizi alabilir miyim?
Tüm İslam alemine hayırlı uğurlu olsun. Başka söyleyecek bir şeyimiz yok. Herkes kazası belası çalışmayı nasip etsin Allah.
Peki zor şartlarda çalışıyorsunuz. Yani yerin metrelerce altında oruç tutarak zor şartlarda çalışıyorsunuz.
Evet.
Bunun hakkında neler söyleyeceksiniz? Yani
Hiçbir zorluk çekmiyoruz. Bize bir zorluğu gelmiyor oruç tutmanın. İbadetin kaçınılmazdır.
İsim soyisim neydi abi?
Halil Horoz.
Bayram Bey sen masayı dışarı kenara bırak. Bizleri bırakmıyor adamlar, kayboluyorlar.